Türkiye'de, geçtiğimiz aylarda ortaya çıkan korkunç bir cinsel istismar iddiası gündem olmuştu. Yusuf Ziya Gümüşel'in, kızı HKG'yi 6 yaşındayken Kadir İstekli ile evlendirildiği ortaya çıkmıştı. 29 yaşına gelen talihsiz kız, yaşadığı istismarı ve şiddeti anlatarak konuyu yargıya taşımıştı. İnfiale yol açan olayın ardından kolluk kuvvetleri ve adli makamlar harekete geçti. Başlatılan soruşturma kapsamında Gümüşel ve İstekli yakalanarak tutuklandı. Adli süreç devam ederken, konuya ilişkin dava bugün görülmeye başladı. İstanbul'da görülen dava öncesinde adliye önünde geniş kapsamlı güvenlik önlemleri alındığı belirtildi. Duruşma sırasında adliye önünde toplanan tarikat mensuplarının sloganlarla Kadir İstekli ve Yusuf Ziya Gümüşel'e destek verdiği görüldü.
Azgın, azgınlığa yol verme! Mahkeme, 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 azgın, azgınlığa yol verme!
Mahkeme, azgın azgınlığa yol verme!
Azgınlığa yol verme!
İslam bize kalacak.
Azgınlığa yol verme.